F beş
Hadi bakalım.
Bakın gerçekten ilk defa gördüğüm bir habere hayal bile edemeyeceğiniz kadar götümle güldüm desem abartmış olmam.
Başlığa aldanmayın, şimdi söyleyeyim mi?
Çünkü ilk defa birinin yayınladığı oyun videosuyla ilgili içerik çalmışsın diye linç yediğine şahit oldum. Ama tabii öncesinde bu tarz videoların daha sık gelmesini istiyorsanız artık yapmanız gerekeni biliyorsunuz.
Tekrar gitti.
Abone olmak. Evet, hepsi bu kadar. Öncelikle aranızda Eray'ı tanımayanlarınız varsa kendisi son dönemin popüler yayıncılarından birisi. Zamanında Twitch ve YouTube'la başladığı yayıncılık hayatına da şu an gördüğüm kadarıyla Kick'te devam ediyor.
Vay.
Tabii yayıncılık yaparken de gördüğüm kadarıyla yayında oynadığı oyunları kesit alıyor ve YouTube kanalında bunu paylaşıyor.
Doğrudur.
Dün gece de Twitter'da dolaşırken Eray ile ilgili bir haber gördüm. Merak edip bir bakayım dedim. Hani normalde etliye sütlüye karışmayan bir adam olduğu için kendisini görünce bayağı bir şaşırdım. Haberde de yanlış hatırlamıyorsam şöyle
Karışmam abi. Benle bir problem olan varsa dediğim gibi Instagram'ım belli. Telefon numaram da sağdan solda zaten panelde falan çıkıyor amına koyayım. Bulursunuz bir şekilde. Gelin yazın, sohbet konuşalım edelim falan. Öyle ee, bir kavgaya üçüncü dördüncü bir kişi karışmaz. Adaba terstir bu.
bir şey yazıyordu. Eray YouTube'da paylaştığı Lookdown protokol oyunu videosuyla linç yedi gibi bir şeylerdi. İlk görünce dedim ki ulan ne yaptı da linç yedi acaba falan diye birazcık yorumlara bakmak istedim.
Racona ters.
Abi okuyorum bir değil, iki değil, üç değil derken adamın videosunun altına bir sürü kişi Elraenn'den çalmışsın diye yorum atmış lan. A**ına koyayım oğlum, oyun videosu çekmek ne zamandan beri içerik çalmak oldu?
He?
Veya içerik böyle mi çalınıyordu, biz mi yanlış biliyorduk? Bazen gerçekten gördüğüm haberler karşısında nutkum tutuluyor ama bu nutkumun tutulması şaşırdığımdan dolayı değil. İnsanların bu kadar kafasız olmasından
Burada da diyorum işte yani. Hiçbir yayıncıya baba böyle şey olmaması gerekiyor. Bu ben de dahil, on da dahil. Aramızı bozuyorsunuz durduk yere ya. Yayıncılarla falan. Vallahi bak yine bak yine sinirlendim. Yayın başına döndük yine ya. Ayıp. Kitleler yani yayıncılar arasındaki arayı açıyor yani. Yapmayın.
dolayı. Çünkü bir oyunu oynuyorsun diye içerik hırsızı ilan edilmek harbiden çok ucube işi be oğlum. Neyse, konuyla ilgili Eray bir açıklama yaptı mı diye videoya falan girdim. Adam da haklı olarak o kadar fazla yorum gelince bir açıklama yapmış. Yaptığı açıklamayı da kısaca özetlemem gerekirse, ben bu oyunu iki hafta önce oynadım, ondan çaldın bundan aldın gibi şeyler yazmanıza gerek yok. Bir oyun sadece bir tane kanala özel olarak gelmiyor tarzında bir şeyler yazmış. Peki haklı mı? Sonuna kadar haklı tabii oğlum. Şu linççi tayfayı da gerçekten anlamıyorum. Oğlum boş yorum yapacağınız tonla konu bitti de oyun videosu paylaşan birine içerik hırsızı yazacak duruma mı düştünüz be geri
Harbiden ya. Ülkenin yani en büyük derdi bu olsun, ben okeyim. Beni linçleyin amına koyayım harbiden ya. Neler neler oluyor. Neler neler oluyor yani bir de ya.
zekalılar? O zaman bu saatten sonra yeni çıkmış bir oyunu oynayan yayıncıdan sonra farklı bir yayıncı oynarsa gidip onu linçleyeceğiz. Çünkü daha öncesinde o abisi oynamış. Birader bu kafa yapısında olan herkesin harbiden beynindeki her hücreye sokayım ya. <laughs> Eray içerik hırsızıymış. Neden? Oyun videosu için.
Gördüğüm kadarıyla yorumlar da genel olarak hep aynı. Elraenn'den araklanmış, Elraenn özentisi, Elraenn'den çalmış falan filan. Ama yalan yok, o kitlenin yorumları da artık beni çok fazla şaşırtmıyor. Neyse, o da farklı bir videonun konusu. Araştırmak için klavyeye iki tık yazı yazmak götünüze zor geliyor ama gel gelelim gidip Elraenn gibi abilerinizin ablalarınızın hakkını onlardan önce savunmaya çalışıyorsunuz. Bir de haksız olmanıza rağmen bunu yapıyorsunuz, o da ayrı konu. Gerçi günümüzde hala da geçerli olan bir kombinasyon var. Eğer yüksek abonen varsa veya daha fazla izlenen, değer gören biriysen, düşük aboneli bir kanal veya düşük izlenen bir yayıncı senden önce bir içeriği yapsa bile eminim ki o arkadaşlara günün sonunda şundan çaldın, bundan arakladın, şuna özendin gibi yorumlar geliyordur.
Har- Saygısızlık yapmayın chatte. Ban yersiniz.
Zaten kariyerinde bu tarz yorumlar görmeyen yoktur diye düşünüyorum.
Rahat olun.
Mesela geçenlerde bir videoya denk geldim.
Rahat olun. Rahat durun.
Hatta bu konuyla ilgili video yapmamdaki sebeplerden biri de bu adam olacaktı.
Rahat olun.
Adam söylediğine göre daha öncesinde Türkiye'de hiç yapılmamış olan bir içeriği yapıyor ve tam bir sene sonra da linçleniyor. Ama neden biliyor musunuz? Gelin bir nedenmiş, kısaca izleyelim.
Uçurumda hamakta kalma videoma herkes
Aa bir tek ben yaşamıyormuşum ya, dur bakalım.
Orkun Işıtmak'tan çalmışsın dedi. Bu beni çok üzdü arkadaşlar. Hamakta kalma videosunu Türkiye'de ilk benim yaptığımı biliyor musunuz? Gelin size kanıtlayayım. Orkun Işıtmak'ın kanalına girip videonun yayınlanma tarihine bakalım. on dokuz Mayıs iki bin yirmi üç. Peki ya ben bu videoyu ne zaman çektim? yirmi altı Haziran iki bin yirmi iki. Fakat abonem o zamanlar yirmi dokuz bindi. Videolarım çok fazla izlenmediği için ses getirmedi. Paylaştığım videoya herkesin
Ya bak mesela anladınız mı yani? Hani burada demek istediğim bu. Yani bunu belli başlı birileri yapmıyor ya da bunu yayıncı veya YouTuber ya da bunu şey yapmıyor. Kitleler yapıyor ama yapmasının herhangi bir sebebi yok. Yani neden, anladın mı? Niye yapıyor yani bunu? Kitleler neden kendi arasında bir kavga içerisinde? Yapmayın abi, siz sevdiğiniz adamı destekleyin, izleyin. Yani hayatınızda belki bir şey kötü gidiyordur. O adamı izleyince mesela rahatlıyorsundur. Beni izliyorken rahatlıyor olabilirsin. Diğer adamı izliyorken rahatlıyor olabilirsin. Anladınız mı yani? Niye bu kadar kavga içerisine giriyorsunuz yani? Yayıncılar, YouTuber'lar bunu takmıyorken. Bu yani anlamsız, çok boş bir şey yani. Bak adama da yapılmış mesela. Ki kaç kişi yapılıyor yani bu?
Orkun'dan çalmışsın demesi beni çok üzdü. Benim tek amacım sizlere çılgın, eğlenceli ve öğretici videolar yapmak. Birilerinden öyle içerik çalmak değil. Bu duruma çok üzüldüğüm için gerçekten bir açıklama gereğinde bulundum. Sizleri seviyorum. Videoyu çalmışsın diyen herkese bu videoyu gönderelim.
Fark ettiyseniz konu yine aynı. Ozan bir sene önce abonesi düşükken atıyor, Orkun da bir sene sonra, ama gel gelelim bizim millet Ozan'ın videosunu Orkun'dan sonra izlediği için araştırmak yerine çalmışsın etmişsin diye linçliyor ki adam benim gibi basit bir edit de yapmıyor veya içeriği kolay bir şekilde bulamıyor. Belki haftalarca düşünüyor, araştırıyor, kurguluyor ama gel gelelim günün sonunda birkaç tane dalayarak çıkıp Orkun'dan çaldın yazıyor. Yani bu durumda işi hakkıyla yapanların mental düşüşünü zaten hiç saymıyorum bile. O yüzden
Ben yaş konusuna katılmıyorum. on beş yaşındayım, on üç yaşındayım. Ben tekrardan söylüyorum. Ben bu olayların sadece yaşla alakalı olmadığını her zaman söylüyorum. Bu tamamen insanın kafada bitiyor baba. Yani şurada bitiyor.
Abi fanboyluk kanka direkt yani.
Yani bak ben arkadaşlar on beş yaşındaki çocuk geldi benimle fotoğraf çekti. Ne kadar saygılı olduğunu da gördüm. yirmi bir yirmi iki yaşındaki adamın gelip benimle ne kadar garip bir şekilde fotoğraf çektiğini de bildim.
Laubali.
Yani gördüm, anladınız mı yani? Ve şöyle bir olay var. Mesela o kadar çok artık e, değişik ki ortam. Eleman bir tanesi şey de geldi geçen e, maçtan çıkarken.
Ya seni TikTok'ta gördüm. Sana ateist diyorlardı. Ben seni sevmiyorum birader. Ya diyorum kral. Öyle bir şey yok amına koyayım. Hadi hadi öyle bir şey de var da sen niye beni dinime göre seviyorsun ki? Sen beni insan olduğum için sev ya. Boş ver amına koyayım. Ben sana zarar vermiyorsam, birine zarar vermiyorsam yani sen beni sevmem için aslında bir sebep yok. Anladın mı yani? Bu çok ayrı bir mevzu.
İyi dedin kral.
Demek istediğim tekrardan şunu diyorum. Ricamdır sizden. Ee, kitlelere söylüyorum bunu. Ee, beni herhangi bir şekilde böyle bir yerlerde falan böyle bir şeyler görürsem kendi kanalımdan banlarım. Çünkü bu ayıp. Bu karşıdaki elemana ee, yapılan bir ayıptır hocam. Bak adama da yapılmış çok kötü bir şey. Orkun'dan çalmış diyor mesela. Ne alaka amına koyayım? Adam yapıyormuş bak. Gösteriyor yani. E bir de şey de çok kötü. Adam hadi bunu kanıtlayamıyor olsa, hadi mesela şey olsa ne yapacak bu adam?
Bu haksızlıklar herkeste farklı etki bırakabiliyor.
Kötü bir şey yani.
Mesela Eray. Adam hevesle yayındayken oyununu oynuyor. Yayını izleyemeyenler için de YouTube'da paylaşıyor. Elraenn'den çaldın gibi tepki alıyor, haklı olarak sinirleniyor. Ya da farklı bir kontente içerik üreten Ozansa hiç kimsenin daha önce yapmadığı içerik kendisinden çalınmasına rağmen Orkun'dan çalmışsın diye linçleniyor ve haklı olarak belki de mentali çöküyor. Aslında hepimiz farkındayız böyle yorum yapanların salak olduğunun, amacının sadece ve sadece içerik üretenin mentalitesini s**mek olduğunu da zaten bizim de sinirlendiğimiz nokta bu salakların özenti veya içerik hırsızı demesi değil. Nasıl bu kadar salak olabildikleri düşüncesi.
Doğru. Vallahi ben buna uyuz oluyorum. Vallahi ben buna uyuz oluyorum. Bak yine e, yayının başında konuştuğum şeyleri tekrarlıyorum ama bir daha söyleyeyim tekrardan. Arkadaşlar e, biz atıyorum e, bu Lookdown oyununu en erken oynayanız değil mi mesela? Biz oynadık en erken. Ya bilmiyorum hani varsa eğer.
Doğru.
Biz oynadık. Şimdi biz mesela Seven Days başlayacaktık. Kim başladı mesela? Tuğkan abiler mesela. Şimdi biz ne Tuğkan abilerden çalmış olduk, ne Lookdown oynadığımız için erkenden onlar bizden çalmış oldu. Böyle bir mantık yok. Yani oyun zaten dediğim gibi orada örnek örnek şu. Ekip olarak oynanılan oyunlarda e, oyunlar sınırlı olduğu için ve adamlar da zaten baktığı için Steam'de görebiliyor. Biz de görebiliyoruz bazı şeyleri. Bu kadar basit. Burada hiçbir şekilde kavga vesaire falan olmaması gerekiyor. Olay bu. Ya da atıyorum şöyle bir şey de olabilir. Yani gerçekten onlar bizden görmüş olabilir. Ee, oynamak istemiş olabilir. Biz onlardan görmek isteyip oynamış olabiliriz. Bu gayet normal abi. Bunda neden ee, bir art niyet bir şey falan görülüyor? Ben bunu da anlamıyorum bu arada. Ya oyun harbiden yani bu. <clears throat> Ne kadar güzel mesela yani. Anladın mı? Bence yayıncıların bir arada şey olması böyle nasıl derler hani insanların genel olarak eğlendiği e, in- e, içerikleri sunması daha güzel bence. İnsanlar niye buna bu kadar karşı ya? Ben bunu da anlamıyorum mesela, anladınız mı? Bilerek değil abi, gerçekten bazıları bunu kavgaya mavgaya dönüşsün istiyor yani. O problem zaten.
O sıkıntı.
O yüzden kendinizi saçma salak yorum yapıp rezil etmek yerine gidip açıp bakın, araştırın ve yorum yapacaksanız da ona göre yorum yapın. Çünkü emin olun günün sonunda böyle yorum yaparak sadece kendinizi rezil ediyorsunuz. Başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. Ha varsayalım Elraenn abinizin veya herhangi farklı bir ablanızın içeriği mi çalındı? Bırakın abi, kendi haklarını kendileri savunsun. Yoksa siz böyle hakkını aramayan kişinin hakkını aramaya kalkarsanız, hatta önüne geleni boş yere linçlerseniz emin olabilirsiniz yarın öbür gün sizden yüz bulurlar, dini değerler ettikleri küfürler ortaya çıkar.
Doğru.
Sonra da kendilerini savunup açıklama
Bu birazcık çok farklı yerlere gidiyor da yani. <laughs> Arkadaşlar dediğim gibi ben şunu söylüyorum. Ee, bir problem veya bir yayıncıya yanlışım varsa Instagram'ım belli. Benim e, nasıl derler bir yerim belli. Rica ediyorum. Benle paylaşsın. Yanlışım varsa düzelteyim. Çünkü ben kimseye isteyerek bir yanlış yapmak istemem yani. Kimseyle aram kötü olsun istemem. İlk- Hepsi benim e, sevdiğim, saydığım insanlar. E, çünkü ben şöyle düşünüyorum bu yayıncılık sektöründe. dört beş tane zaten e, doğru düzgün insanlar var sosyal medyada bence. E, ve biz burada kavga etmekten ziyade bir arada olursak daha iyi olur. Daha güzel olur bence. Hem insanlara da güzel bir şeyler sunarız. Hem birlikte de belki ilerleyen zamanlarda daha güzel bir işler çıkartabiliriz yani. Onu söyleyeyim. Buradaki yorumum da kitlelere tekrardan söylüyorum. Ee, zaten burada dediğim gibi bu tek taraflı yapılmıyor. Yani bir kitle bunu yapmıyor yani. Bunu belli başlı e, kanalların kitlesi de bizimkiler de yapıyordur belki. Bizim kitleden biri de yaparsa ben görürsem direkt olarak söyleyeyim, banlarım. Onu söyleyeyim. Kimse yapamazsınız abi öyle bir şey. Herkes sevdiği yayıncıyı izlesin, dalgasına baksın, eğlensin, takılsın, etsin. Bu kadar basit. Teşekkür ederim. Ee, Juadiis de çekmiş videoyu. Yani teşekkür ederim ona da. Buyurun chat açabilirsiniz hocam. YouTube'dan banlayacağım.
Evet.
YouTube'dan banlanıyor bu arada. Kullanıcılar e, yorum yapamıyor. Değil mi? Yanlış bilmiyorum ben.
Kullan kullanıcıyı gizle diye muhabbet var, sana yorum atıp
Hayır şöyle abi. Bir dakika abi,
Nedir o dosya?
şey yapamıyor.
yorum hayır yorum atıyor ama başka ku- e, insana göremiyorum. Adam yorum atıyormuş gibi zannediyor.
Ha tamam ya, gayet güzel bence.
Deli oluyor.
Atmasın yani, anladın mı?
Tam şey kullanıcıyı gizle işte o muhabbet.
O daha kötü.
Evet, daha kötü.
Atmasın yani.
Yazamamaktan daha kötü. Yazıyor ama kimse görmeyecek asla.
Aynen öyle abi. on numara mis. Yani kanalda bu tarz insanlar olmasın yani. Neyse abi.
Haydi O S M.